Samsun'da yaşayan 65 yaşındaki Asiye Kiraz, iplerle ördüğü el emeği çiçeklerle dikkat çekiyor. Yaklaşık 6 yıldır örgü çiçek ve ağaçlar tasarlayan Kiraz, tüm ürünlerini tamamen kendi emeğiyle hazırlıyor.
Çiçek seviyorum, severek yapıyorum. Devam edeceğim kadar edeceğim. İnternetten gördüm. İlk gördüm internette zaten. Çocukluğumdan beri çiçekleri, doğayı seven bir insanım. Onun için de bunlara heves verdim. Bunlara yöneldim yapmaya. Bahar ağaçları yapıyorum. Gül ağaçları yapıyorum. Hepsinden yapıyorum yani. 15-20 gün ağaç turu yaparsam 20 gün sürüyor. Şöyle ufak güller. Yani hepsinin farklı farklı zaman harcamı var. Boş durmak istemiyorum. Duramıyorum boş. Ben seviyorum. O hazır çiçekler kimse zaten önem verip de almıyor onları. Çünkü biliyorlar uzun süre yaşamadığını, gitmediğini. Bunlar ömürlük. Bir alıyorsun, bir kere alıyorsun. Bıkınca zaten <laughs> kenar köşeye koyabilirsin görmemek için ama bıkılmaz çiçekten. Seviliyor çiçek. Kazak örüyordum. Çorap patik bir şeyler örüyordum. Onları bıraktım. Çiçek turuna başladım. Çiçek turu daha hoşuma gidiyor. Çok seviyorum çiçekleri. Evimizde yapıyoruz rahat rahat. İşim bittikten sonra oturuyorum. Bunları yapmaya çalışıyorum.